Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle adını unuttuğum bir oyun oynuyoruz. Ama şu an çok güzel bir oyun olduğunu öğrendim.
Silent Assassin. Silent Assassin.
Korumam gereken kişi bu arkadaşlar. Buradaymış.
Silent Assassin oynuyoruz. Silent Assassin. Sessiz suikastçı.
Silent bilmem ne oynuyormuşuz.
Suikastçı.
Kendiyle konuşuyor adam.
İşte yazdım. O zaman gel beraber dolaşalım. Şey yoksa bu hep öyle öyle duracağız. Bari belki buluruz öldürürüz. Tek kal. Ben onu takip ediyorum. Nerede?
Lan.
Arkadaşlar Assassin aha orada. Görünmez olabiliyor, hızlı koşabiliyor.
Hayır! Öldüm.
Öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm. Ben öldürdüm. La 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 la.
Lay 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 lay.
Ben vurdum.
Oh Hasan Ali. Lay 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 lay.
Arkadaşlar ben kazandım. En çok ben vurdum. Son vuruşu ben yaptım. Öyle olacak yani. Skor tablosunda.
Ne yapayım? Arkadaşlar bizi öldüren adam bizi tek atabiliyor ve görünmez olabiliyor. Ve daha hızlı koşabiliyor.
Hızlı koşabiliyor. Suikastçı öyle onları yapabiliyor.
Suikastçı diyelim biz ona. Devam edelim.
Suikastçı. Ya Azra seni koruyor.
Hedefmişim.
<laughs>
Uhu, ben burada kalacağım.
Ama Azra ne oldu lan sana? Bu ne lan?
Ana burada dans ediyorum.
Ne yapıyorsun lan Azra?
<laughs>
Hani duracaktın? Yemedi mi?
Yemedi lan. Beni koruyun oğlum.
Azra en iyi yer orası oradadır. Arkadaşlar şimdi nasıl ölüyor bakın. Zaten suikastçı orada doğuyor.
Nasıl lan? Allah bismillah.
Bir adam şu an üstünde Azra öldü. Gördün mü? En iyi yerde durdum. Tebrik ediyorum seni.
Ya ama ya!
Bak hiçbir şey yapamıyorsun böyle. Anlık çıldırıyorsun orada. Ben vallahi mermim bitti. Bir tabanca kaldı.
Kaç.
Kazandık, engelledik. Azra öldü.
Allah belanızı versin. Bir kraliçenizi bile koruyamadınız ya. Sizi işten kovuyorum.
Biliyorsak o. Biz olmasa ben çoktan ölmüştüm. Başta ölmüştüm biz olmasa.
Kanka.
Şimdi bak ben olacağım. Hissediyorum ben olacağım.
Burada bir tane yumurta var. Bu ne?
Nerede yumurta var?
Bakın burada yumurta var arkadaşlar.
Onlar pet herhalde, bilmiyorum.
Pet mi alayım? Nasıl alınıyor?
Bilmiyorum ben de yeni gördüm. Yes ya, ben olmadım ya.
Ley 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 ley. Korumaymışım yine. Arkadaşlar korumaymışız.
Ben korumak istemiyorum lan, bu ne?
Ya niye böyle dans ediyor şey çıkan kişi?
Ne ata bineceğim. Dur be. Tak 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 tak.
Lan gidiyor gidiyor adam gidiyor. Hedef gidiyor.
Gebersin de kurtulak. İşaretten de arkamızda.
Mermimi bitireceğim.
Öldürdüm ben. <laughs>
Sen öldürmedin yalancı.
Ben öldürdüm.
Yalancı.
Yani arkadaşlar yalan söylüyor. Kendisi hiçbir şey yapamadığı için kıskanıyor beni.
Hayır sana öldürmedim. Başka biri öldürdü. Buyurun. Evet ben buradan bir şey almak istiyorum. Evet.
Lütfen ben olayım, ne olur ben olayım, ne olur, ne olur, ne olur.
Mermi kutusu.
Ben olmak istiyorum.
Para almak istemiyorum.
Hani ne istiyordunuz, ne istiyordunuz?
Ha?
Ne istiyordunuz?
Ben 20 dolar almak istiyorum.
Ne olursun? Tık aşağı çünkü.
Şimdi ağzınıza ettim.
Allah erkek oldu, Allah erkek oldu.
Şimdi ağzınıza ettim.
Aynen ya, Allah mübarek ya. Çok korktum.
Ya sus!
Ay yiyecekmiş de zombi olacakmış da. Ay yiyecekmiş de zombi olacakmış da. Ay
Niye bu kadar az süre?
Ah,
Süre niye bu kadar az?
tamam. Bir salak öldü orada ama anlamadım. Arzu ölen sen miydin orada?
Hı?
Orada ölen sen miydin?
Hı.
Tamam. Hala 7 oyuncu hayatta.
Ama öldüren ben olabilirim.
Aa mermi var. Şuradaki mermiyi alayım bari.
Ya paraları niye alamıyoruz ya? Ya süre niye bu kadar az?
Yakalamıyorum ki.
Anasını...
Abim.
Kim öldürdü lan beni?
Daha hiç kimse öldüremediniz zaten. Ama biz işaretlendik herhalde.
Şimdi ağzınıza ettim. Şimdi iki gözüm iki kaşımla sizi görüyorum. Geliyorum geliyor. Hepiniz aynı yerde takılmayın bence. Öleceksiniz. Ha ha.
Ölmeyeceğiz. Hala 7 oyuncu hayatta. Ha, 23 saniye kaldı, artık öldüremezsin. Aa, bak beni öldürüyordun ya. <laughs> Beni seni öldürdü. <laughs> Ben aşağı diye yapıştım. Artık korkmuyorum. Ben aşağı indim dolaşıyorum şu an. Hatta mermiyi de boşaltıyorum. Evet hadi ikimize mi ettin abla?
Geliyorum.
Abla ikimize mi ettin sen beni?
Geliyorum.
İkimize mi ettin?
Ama ya.
Bak bak enişte ben varım. Enişte ben varım. Bak bak.
Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durduruyorum.
Geldim.
Ben geldim. Arkadaşlar ben geldim. 2 dakika bir tuvalet molasına gitmiştim, lavabo.
İyi ki ölmedin.
Direkt koruyacağımız kişiye sıksak ne oluyor?
Sıkamıyorsun ki.
Çat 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 çat. Ben sıkıyorum.
Sadece mermi soruyor o kadar. Başka bir şey de yok.
Peki sana sıksam ne oluyor?
Kim istiyorsan mermi gider. Hayır. Geldi mi lan?
Gelmedi herhalde. Suikastçıyı gördüm. Suikastçının yanına gidiyorum.
Abla. Videoyu durdursana.
Tamam. Devam ediyorum arkadaşlar.
Suikastçı işaretlendi. Öldün mü sen?
İşaretlendiği an benim arkamdan beni öldürmesi.
He, zaten kazandık. Ben hala yaşıyorum hala.
En son ilk ben öldüm yalnız.
Lay lay lay.
Arkadaşlar şu an bir yere gidiyoruz. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Ama orada bir tane işaret var. Oraya doğru gidiyorum. Şuradan ölürsem ne olur atlarsam? Ölür müyüm? Öler miyim?
Oradan nereden atlarsan öldürmüşsün.
Ölmedim. Ölemedim.
Güzel Nazlı orada. Ben de yanına geldim.
Taşları merak ettiğim için geldim sırf.
Oradaki boruları merak. Ya hedef oldum ya.
<laughs>
Neyse tamam. Beni koruyacaksın arkadaşlar.
Tamam kralım.
Onu ben öldürürüm.
Tamam kralım. Kralım neredesiniz?
Aferin adam ol.
Kralım durur musunuz biraz?
Öldüm lan çüş. Ne biçim lan? Ne biçimsiniz lan siz? Korktum lan.
Bekle dedik sana değil mi? O kadar bekle dedik lan.
Seni, arkadaşlar seni izliyorum, hiçbir şey yapamıyorsun. Salak gibi koşuyorsun.
Suikastçıyı arıyoruz şu an.
Birkaç orada kaybettiniz. Evet arkadaşlar, bunların başarısızlığını görüyorsunuz şu an. Bir insan bile koruyamadılar ya. Yazıklar olsun lan.
X'te. <laughs>
Onun suçun ben bir şey yapmadım ki, senin suçun. Arkadaşlar şimdi katil olacağım. Bunun içinden geçeceğim bakın. Katil olacağım.
Merhaba, ben Türk'üm.
Katil olacağım ya. Katil olacağım, katil olacağım, katil olacağım, katil olacağım. Anne. Katil nasıl? Bak gördün mü, katil olmadı.
Hedef your jersey.
Şimdi kaçayım ben.
Keşke olmasaydın. Arkadaşlar şu an biz kaçıyoruz. Biz şu an kaçıyoruz arkadaşlar.
Şimdi seni kızgın adamı ben öldüreceğim.
Arkadaşlar kaçıyoruz biz. Suikastçıdan korktuğumuz için kaçıyoruz. Ve
Kucağıma doğru gel. Kucağıma doğru gel. Kucağıma gel. Sinek git. Sinek önümden git. Sinek. Arkasından kovboy geliyor ya.
la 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 la. Ulan, neredesin lan? Gördüm seni.
Aa, ay.
Gördüm seni, yanına doğru geliyorum. Kanka biz barışı sağlayabiliriz.
Canım kalmadı zaten. Öldüm.
Huu! Ne oldu? Ne oldu? Pek bir keyfim yok.
Abi montaj yapayım ben ya.
Düşledim.
Anne. Montaj yapıyorum ben.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Zaten 11 dakika olmuş video. Bay bay.
Anne.